İyi akşamlar dostlar. dört Nisan iki bin yirmi dört on sekiz otuz dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Peki haber bizim için ne diyor, hemen okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca alınan, devreye alınan volatilite bazlı V B T S kapsamında Samat arkadaşlar, bakın önemli. Samat payları arkadaşlar seans başından beş Nisan'dan üç Mayıs tarihi işlemlere kadar arkadaşlar brüt takas uygulanacaktır. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de, yani kredi işlem yasağı tedbiri de arkadaşlar brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir gözüküyor ki biliyorsunuz brüt takasta arkadaşlar aynı gün hisseyi alırsanız aynı gün satamıyorsunuz. Aynı gün sattığınızda da yeni bir tane brüt takaslı kendisi dahil olmak üzere alamıyorsunuz. Onu söyleyelim. Bu birinci hissemizi Samat. İkinci hissemize baktığımız zaman da arkadaşlar hangisiymiş? F M Zip arkadaşlar. F M Zip. Bu da Federal Mongol Piston arkadaşlar. Baktığımız zaman bu da beş Nisan'la üç Mayıs arasında kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Bu ilk tedbir olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.